Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da zamanı, sonbaharın en güzel çorbalarından biri olan balkabağı çorbası tarifi vermek istiyorum. Bunu bebeklerimizde de rahatlıkla kullanabiliriz. İki dilim şeklinde bal kabağım var. Onları ayıklayıp doğradım. Bir orta boy patates, bir orta boy soğan, yarım rendelenmiş havucumuz, kırmızı mercimek iki yemek kaşığı ve iki yemek kaşığı irmiğimiz var. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuz var. E, tuz şu şekilde e, bir yaşını doldurmuş bebeklerde e, koyacağız arkadaşlar. yedi ve sekiz aylık bebekleriniz için yapıyorsanız tuz koymayın. E, bebeğiniz için ayrı bir tencereye piştikten sonra ayırıp kendiniz üzerinden tuzunu ekleyebilirsiniz. E, şimdi ocağımızın altını açacağız. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı kadar da halis zeytinyağı ekleyelim. İlk önce soğanı kavurmakla başlayacağız. Aynı zamanda havucu da eklemek istiyorum. İkisi aynı anda sotelensin. Bir beş dakika kadar kapağı kapalı şekilde sotelenmesini bekleyeceğiz. Evet, ben bu etapta tuzumu da eklemek istiyorum. Birazcık daha soğanın e, o çiğ kokusu geçene kadar kavuracağız. Evet, hem çok faydalı hem de biz yetişkinlerin sevebileceği güzel bir e, çorba tarifi. E, ve dediğim gibi yedinci aydan itibaren bu tarifi kullanabilirsiniz. Kırmızı mercimek, patates, soğan yedinci aydan itibaren bebeklerde kullanılmaya başlanıyor. Şimdi hepsini tek tek eklemek istiyorum. Tüm malzemeyi birleştireceğiz. Bal kabaklarımızı da ekleyelim. Şimdi kırmızı mercimeğimizi ekliyoruz. İrmiğimizi de ekleyip tüm malzemeyi birleştiriyoruz. Kabak çorbası tam bir vitamin deposu. Şu sonbahar zamanında yenilebilecek en güzel çorbalardan biri. Evet, tüm malzemeleri koyduktan sonra üzerine geçecek kadar suyumuzu ekliyoruz. beş su bardağı kadar su kullandım. Yani bir litre kadar arkadaşlar. Çünkü mercimeğimiz ve e, irmiğimiz yoğunluk verecek. E, başlı başına patates ve balkabağı da yoğunluk vereceği için e, suyu anca o kadar yeterli gelecektir. Bakın şimdi şu şekilde kaynamaya başladım. Hem mercimeğimizin pişmesine hem de balkabağımızın pişmesine e, bakacağız. Aslında balkabağımızın şu yeşil kısımlarının e, pişmesi sağlanınca çorbamız oldu demektir. Biraz daha bir beş dakikada kadar kaynatıp çorbamızı hazır haline getireceğiz.
Evet, ben e, kaynattım arkadaşlar. E, bir beş dakika kadar da. Bakın şu şekilde kabağımız rahatlıkla ezilebiliyor. Şimdi süzme işlemine geçebiliriz. Evet, burada ben süzgeç kullanmak istiyorum. Blender'dan geçmek istemiyorum. E, çünkü bebekler biraz böyle pürtülü e, yemeleri gerektiği için e, blender birazcık da pürüzsüz yapıyor. E, buna da dikkat edelim. Çünkü bebeğinizin sonraki zamanlarda e, daha böyle pütürlü ve taneli e, çorbaları, yemekleri e, yememesini sağlıyor blender. E, o yüzden bu şekilde e, süzgeçten süzerek de yani bir kıvam e, elde etmiş olursunuz. Evet, şimdi şu tortu kısımlarını almak istemiyorum. Bunlar biraz mercimeğin e, kalan e, kısımları. Şimdi şöyle altındaki kalan çorbamızı da alıp kıvamını göstermek istiyorum. Sonra servise alacağız. Evet, kıvamımız bu şekilde. Hem irmiğin hem de patatesin vermiş olduğu bir yoğunluk oluyor. Bu şekilde yoğunluğundan dolayı bebeklerinizi rahatlıkla yedirebilirsiniz. Evet, çok seveceklerini de e, eminim. E, çünkü çok güzel bir e, tadı var ve balkabağının faydaları saymakla bitmez arkadaşlar. E, bu vitamin deposu e, çorbayı deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yiyecek bebeklere ve e, büyüklere de şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.